Abdülselam Koçak ekranda. Karşılaşmanın ilk düdüğü geldi. Rakip yarı sahaya girdi. Şık bir ara pas. Bediran çok şık açtı rakibini. Ceza sahasında orta. Şut da geldi ve gol! Karşıyaka karşılaşmanın ilk golüne adım adım geldi ara pasıyla. Mükemmel oluşturdu hata. Bülent. Bülent yükseltti. Dokunabilen yok. Dönen top. Şut şansı solayla Tahsin. Beraberlik golü Tahsin. Boşluğu fırsat bildi Tahsin.
Nalbantoğlu.
Enes Nalbantoğlu sağ kenarına gidiyor.
Giren oyuncu üç numara Ferdi Burgaz.
Ferdi Burgaz Karşıyaka'da. Onun yerine oyuna dahil oldu Ferdi. Taç atışıyla başladık. Sol kanatta Karşıyaka Ferdi girer girmez topla buluştu. Orta, çok iyi şut. Çok iyi şut. Çok iyi şut Abdülkadir. Abdülkadir Ferdi oyuna girer girmez. Hakan da kolay bir şekilde karşılıyor. Hızlı bir şekilde başlattı Ali Sinan. Önünü aldı Ali Sinan. Önünde kimse yok. Karşı karşıya Ali Sinan. Gol Ali Sinan'dan. Üçüncü gol Ali Sinan. Yasin. Ceza sahasına yakın bir nokta. Top kaybı geldi. Bedran karşı karşıya soluna İshak. İshak Kurt. Dördüncü gol. Tekrardan Batuhan. Çekemedi sağa. Bedran topu çaldı ondan. İshak Kurt offside'ı kontrol etti. Önünü aldı. O devam dedi. İshak Kurt solayla İshak Kurt. Sen bu maçta neler yapıyorsun İshak Kurt? Çok iyi performans. Beşinci gol İshak Kurt'tan. Kendisinin ikinci. Takımının beşinci golü İshak Kurt. Santrayla başladık. Uzatma dakikaları tamamlandı. Abdülselam Koçak da maçı bitiren düdüğü çalıyor.